Selam arkadaşlar. Bugün sizlere bir şey tanıtacağım. Son zamanlarda bir şey ilgimi çekti. Hmm, Yani yapmak istiyorum. Uçurmasa bile zaman makinesi yapmayı deneyeceğiz. Üç tane karton aldım çiftlikten. Naz, Naz bu arada Nihal Özel'in kanalı, yani Naz var orada. Kuzenim benim. Ve Sizin Bilgen'in de kutumda hesabından takip ve aboneliği unutturmayın. Biri kardeşim, biri kuzenim Naz. Ve arkadaşlar size bir şey diyeceğim. İşte o zaman makinesini şöyle yapayım. Evet, zaman makinesini şöyle yapacağım. Ee, üç tane karton aldım. Kartonları bir tanesini böyle koyacağım. Bir tane daha karton, bir tane daha karton. Tam şöyle içlerini şöyle keseceğim. Ama böyle yanlarındaki şeyler var ya, onları böyle çevireceğim. Buraları keseceğim. Onun da buralarını, yani geçiş olacak aradan. Onun da buraları keseceğiz. Sonra duvarlara bir şeyler falan asacağız arkadaşlar. Ekran biraz bulanık. Tamam arkadaşlar. Ondan sonra duvarlara bir şeyler asacağım. Duvarlara resim falan çizeceğim. Sonra oraya bir kitap alacağım yanıma. Yastık, yatak falan yapacağız beraber. Videoda çok zevkli olacak. Sonra size ben videoda resmini falan göstereceğim. Onu tanıtma videosu olduğu için bunu da yüklüyorum. Bugün vid bugün yapıyoruz, tamam mı? Bugün önce size anlatayım, bir kahvaltı edeceğiz. Sonrasında bisiklet almaya götürecek babam bizi. Yeni bisiklet alacağız. Hatta bisiklet almayı da çekerim. Alacağım bisiklet falan. Size çekerim. Ee, çekerim, tamam mı? O zaman videoyu burada durduruyorum. Bay bay. Video daha bitmedi. Ama bay bay.